Herkese merhabalar, hepiniz sayfama hoş geldiniz. Bu örgü videomda sizlere tek parça örgüden oluşan iki şiş patik modeli nasıl yapılır kısaca anlatmak istiyorum. Gerekli malzemelerim böyle iki renk patiklik ip kullandım. Tek renkte kullanabilirsiniz. 3 mm şişlerim var. Tığı da kenar oyası yaptım ben. O yüzden kullandım. Bir adet de iğnemiz olacak dikiş için. Öncelikle patiğimizi nereden başlıyoruz? Bakın şuradan 20 ilmek atarak şişimize başlıyoruz. 20 ilmek attık şişimize. Sonrasında her ön sırada bir ilmek buradan, bir ilmek bu taraftan artış yaparak ilerliyoruz. Yani her ön sırada 2 ilmek arttırmış oluyoruz ve şu şekilde büyüyerek gidiyor örgümüz. Haroşa örgü kullandım ben bu patiğimizde. Haroşa örgüyü ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters örerek oluşturuyorum ben. Şimdi böyle her ön sırada bir buradan bir buradan ilmek arttırarak ilerliyoruz ve toplam 50 ilmeğe çıkıyoruz. 50 ilmeğe çıktıktan sonra şöyle bayağı bir örüyoruz. 50 ilmekten sonra 6 diş haroşa sırası da 50 ilmeğimle hiç artma eksiltme yapmadan ördüm. Şöyle toplamda şu sıraları saydığımda haroşa sıralarını 22 diş haroşa sırası oldu. Sonrasında ilmeklerimi ikiye bölüyorum. 50 tane ilmeğim vardı. 25 ilmek bu tarafa, 25 ilmek bu tarafa ayırıyorum. 25 ilmeğimi şişime alarak örüyorum. Sonrasında en son 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. İlmekleri 24'e düşürüyorum. Aynı şekilde burayı örerken de 24 ilmekle devam edeceğiz. Şuradan 2 ilmeği birlikte ters örüp bir ilmeği keseceğiz. Buradaki ilmeklerimi farklı bir şişe alabilirsiniz ya da bir ipe dizerek burada bırakıyoruz. Bu tarafla devam ediyoruz örmeye. Böyle ben arada renk geçişleri yaptım. Tek renkte de örebilirsiniz. Renk geçişlerini istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Toplam 24 ilmeğimle 30 diş haroşa sırası ördüm. 30 diş haroşa sırasından sonra 31. sırada ilmekleri keserek örgümü bitirdim. Aynı şekilde bu tarafını böyle tamamladım. Bu şekilde örgüsünü tamamlamış olduk. Şöyle ikiye katlayıp tersinden dikeceğiz. Ben şöyle düz tarafını gösteriyorum size. Siz ters çevirip ya buradan dikmeye başlayabilir ya da buradan dikerek patiğimizi bitirmiş olacağız. Şimdi ben sizlere dikilmiş bitmiş halini göstermek istiyorum. Şöyle bakın tavan kısmı. Böyle bir tane de puf çiçekle süsledim ben. Böyle kenar oyası da yaptım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada patiğim 36, 37 ve 38 ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için ilmek arttırma, eksiltme, sıra sayılarında artma, eksiltme yapabilirsiniz. Hoşça kalın.